Türkiye'nin nüfusu artıyor. Türkiye İstatistik Kurumu son sayıyı açıkladı. Türkiye'deki kişi sayısı 83 milyonu geçti. Nüfus 2019'da bir önceki aya göre 1 milyon 151 bin 115 kişi arttı. Tam sayı 83 milyon 154 bin 997 olarak kaydedildi. En kalabalık şehirse İstanbul. İstanbul'da tam 15 milyon 519 bin 267 kişi yaşıyor. Geçen yıla göre artışsa 451 bin 543 kişi. Türkiye nüfusunun %18,66'sının ikamet ettiği İstanbul'u 5 milyon 639 bin 76 kişiyle Ankara, 4 milyon 367 bin 251 kişiyle İzmir, 3 milyon 56 bin 120 kişiyle Bursa ve 2 milyon 511 bin 700 kişiyle Antalya izledi. Tunceli 84 bin 660 kişiyle en az nüfusa sahip il oldu. Tunceli'yi 84.843 kişiyle Bayburt, 97.319 kişiyle Ardahan, 142.490 kişiyle Kilis ve 164.521 kişiyle Gümüşhane takip etti. Türkiye genelinde kilometre kare başına 108 kişi düşüyor. İstanbul'da ise bu sayı 2987 kişi. Diğer yandan nüfus yoğunluğu en az olan il bir önceki yılda olduğu gibi kilometre kareye düşen 11 kişiyle Tunceli. Öte yandan Türkiye'de ikamet eden yabancı nüfus bir önceki yıla göre 320.146 kişi artarak 1 milyon 531 bin 180 kişi oldu.